Gürcistan'ı üç bir mağlup ettik ve bakalım Gürcistan maçının yankıları şu anda nasıl devam ediyor? Hemen Almanya'ya sevgili Onur Özkan'a uzanalım. Onur, hoş geldin yayınımıza. Mutlu akşamlar.
İyi akşamlar Düsseldorf'tan herkese. Sevgili Ömer, nasılsın?
Teşekkürler. Tabii Düsseldorf e, yani bir saatlik bir zaman dilimi var aramızda. Çok akşam gibi görünmüyor ama yine de saat olarak herhalde mutlu akşamlar e, diyebiliriz diye düşünüyorum. Seni de gayet galibiyetten sonra böyle güler yüzü gördüm. E, milli takımımız dün hepimizi tabii ki çok mutlu etti. Bugün neler konuşuldu Almanya'da, Düsseldorf'ta olsun, Dortmund'da olsun, e, hem Arda ile ilgili hem milli takımımızla ilgili bize neler söylemek istersin?
Önce şunu söyleyeyim, burası çok kuzeyde kalıyor, Almanya'nın kuzeyinde. Ee, saat yirmi iki otuz gibi hava kararıyor burada. Yani yirmi iki otuz, yirmi iki kırk beş gibi biz havanın karardığını görüyoruz. O yüzden de şu anda burası gündüz gibi. Evet, saat farkı var ama kuzeyde olduğu için e, biraz daha ekstra şekilde günler uzun burada. Onu söyleyelim. Bir kere e, çok büyük bir yankı uyandırdı. Hem takımımız yankı uyandırdı Ömer, hem de taraftarlarımız yankı uyandırdı. Yani bugün biz Alman basınına baktığımızda özellikle Bild başta olmak üzere hem milli takımımızı başta Arda Güler olmak üzere galibiyetimizi ön plana çıkartıyor. Ama diğer taraftan da bizim taraftarlarımızın performansı çok büyük bir yankı uyandırmış durumda. Özellikle o Dortmund'un meşhur sarı duvarının olduğu tribünün alt kısmındaki davulcular bugün Bild'in manşetiydi mesela. Öyle bir ayrıntı vereyim. Ve e, Alman basını çok büyük yer ayırdı. Tabii ki buradaki vatandaşlarımızın da etkisiyle e, özellikle Alman basında manşetleri Gürcistan galibiyetimiz süsledi bugün hep. Birçok Alman gazetesini e, okuma şansı yakaladık burada, takip etme şansı yakaladık. E, tabii ki şundan da bahsediliyor. Turnuvanın şu ana kadarki en güzel maçı ifadesini kullanıyor Alman basını ki bence de öyle. Çok keyifli bir karşılaşmaydı. Turnuvanın en güzel gollerinin atıldığı maçtan bahsediliyor milli takımımızın maçı olarak. Buna da katılıyorum. Ee, bizim gollerimizin tamamı birbirinden güzeldi. Yine Gürcistan'ın golü de hazırlık, hazırlık açısından e, fena bir gol sayılmazdı. E, dolayısıyla Almanya'da çok büyük bir şekilde yankı uyandırdı galibiyetimiz. Zaten burada adım attığımız her yerde Türkiye'yi yaşıyoruz Ömer. Yani her yer Türk vatandaşı. Girdiğimizde eczanede, bir mağazada, bir markette e, Türklerle karşılaşıyoruz. E, Burada Türk polisler var. Onlarla sohbet etme şansı yakalıyoruz. Hani sanki farklı bir ülkede değil de Türkiye'nin herhangi bir ülkesindeymiş gibi bir hava var şu anda burada. Bu da bizi fazlasıyla mutlu ediyor tabii ki.
Onur, tabii ki çok önemli bir galibiyet aldık ama devamı da turnuvanın çok önemli olacak. Portekiz Çekya'yı yendi ve Portekiz'de cumartesi günü belki de gruptaki sıralamayı hani bayağı bir belli edecek bir maça çıkacağız diyebiliriz. Portekiz maçına dair düşüncelerin nelerdir?
Yani e, bence Gürcistan maçındaki oyun Portekiz maçında galibiyete yetmez. Ya da puan almaya da yetmez diye düşünüyorum. Biraz gerçekçi olmalıyız ve ayaklarımız sağlam yere basmalı. Evet, çok güzel bir galibiyet aldık. Çok büyük bir coşku yaşıyoruz şu anda. E, ilk, ilk kez bir şampiyonaya galibiyetle başlıyoruz. Bunlar çok önemli. Bunu bir tarafa koyuyorum ama oyun içinde yaşadığımız krizlerin çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. Özellikle işin savunma kısmında ya da e, Gürcistan kendi savunmasına yerleştiği zaman sette yaşadığımız problemler. Bunlar hep önemli sıkıntılar bizim adımıza. Dolayısıyla Montella'nın mutlaka Gürcistan maçından önemli dersler çıkarması gerekiyor. Yani biz Gürcistan üç bir yendik, çok iyi takımız, çok iyi oynuyoruz dersek Portekiz önünde hüsran yaşarız. Ya da şöyle söyleyeyim, Gürcistan maçındaki oyunun üstüne çıkamazsak biz turnuva sonunda tek güzel anı olarak Gürcistan galibiyetini hatırlarız. Biz bunu istemiyoruz. Bu takımın potansiyeli var. Çok daha yukarılara gidebilecek bir ekip bence bizim ilk takımımız, hem oyuncu bazında hem takım bazında. Dolayısıyla e, Gürcistan maçından mutlaka gerekli derslerin çıkarılması gerekiyor. Şöyle bir e, nüans var bence olumlu anlamda. Bizim milli takımımız genelde kendisini savunan ya da kendisine topu veren takımlara karşı zorlanırken işte Almanya maçı örneği, Hırvatistan maçı örneğinde olduğu gibi karşıladığı zaman bir rakibi ve geçiş oynadığı zaman çok başarılı olan bir takıma sahibiz. Ki Montella'nın da sistemi buna uygun. Şimdi dolayısıyla Portekiz maçında top Portekiz'de olacak. Biz onları karşılayacağız. Yani Gürcistan maçının senaryosunun tam tersi olacak. Bence bu senaryo bizim işimize gelebilir ve Gürcistan maçındaki oyunun çok daha üstüne çıkabiliriz diye düşünüyorum. Hani ben Portekiz maçından bu anlamda çok umutluyum Ömer.
Onur, turnuvayı da genel olarak konuşalım. Bugün e, ikinci maçlar da start aldı. E, benim son dönemde yani e, böyle hatırladığım en keyifli e, turnuvalardan bir tanesi olabilir. Çünkü hani bir önceki Avrupa Şampiyonası işte pandemi sonrasına denk geldi. Tribünler e, tamamen hani e, renkli değildi bazı maçlar haricinde diyeyim. Yine ondan önce e, genelde Avrupa Şampiyonası olsun, işte Dünya Kupaları olsun böyle kısır başlardı ama hani gol açısından da değil mi çok doyurucu bir turnuva olduğunu söyleyebiliriz herhalde.
Aynen. Hem gol bence hem de oyun anlamında çok doyurucu bir turnuva oluyor şu ana kadar ki normalde grup maçları biraz kısır geçer. Ardından işte eleme turlarıyla beraber turnuvaların böyle ateşi artardı ama bu sefer tam tersi oldu. Çok e, güzel bir giriş yaptık turnuvaya. Taraftarların coşkusu bence mükemmel. Her maçın tribünleri şahane. Çok güzel bir ilgi var turnuvaya, onu söylemek istiyorum. Ve oyun anlamında gerçekten de e, şu ana kadar benim izlediğim, hani televizyondan olsun yerinde olsun en güzel turnuvalardan biri diyebilirim Euro iki bin yirmi dörtte. Mesela buranın atmosferini çok kısa anlatayım. Yani şu an Düsseldorf'un biz merkezindeyiz. Sol tarafımız bizim fan zone.
Fanzona girmeye çalıştık, giremedik. Gerçi Almanya'nın maçı olmasından dolayı da ekstra bilgi var ama e, Ren Nehri bizim sol tarafımız. Oranın kenarına bir fanzon kurmuşlar. Hani çok uzun kuyruklar vardı. Giremedik içeriye. Mekanların tamamı dolu. Ve şöyle söyleyeyim, her ülkeden taraftar şu an burada oturmuş beraber maç izliyorlar. En ufak bir taşkınlık, en ufak bir kavga, en ufak bir atışma kesinlikle yok. Polis var ama hiçbir şekilde olaya müdahale olmuyor. Sadece izliyorlar şu anda yaşananları. Yani çünkü herhangi bir olay yok burada. Hem sahada hem saha dışında dört dörtlük bir turnuva oluyor diyebilirim Ömer şu ana kadar.
Peki e, Onur, son bir dakikamız kaldı. E, sana şu soruyu yöneltmiş olayım ben de. İlk maçlardan sonra turnuva ile ilgili favorin değişti mi?
Benim en baştan beri favorim Almanya'ydı. Hatta e, favori oyuncum da Jamal Musiala'ydı. Şu ana kadar iyi gidiyorum. Bilmiyorum bundan sonra nasıl devam eder ama e, Almanya'nın hani olası rakiplerini izlediğimiz zaman Fransa bence iyi bir başlangıç yapamadı. İspanya'yı, Hırvatistan'ı yendi ama oyununu çok beğenmedim açık söyleyeyim. İngiltere'yi hiç beğenmedim. Ben Almanya'yı e, favori görüyorum ve final oynayacağını düşünüyorum kesinlikle Almanların.
Yani şöyle söyleyeyim, Almanlar e, bugün Macarlarla oynayacak, öndeler ama mesela İngiltere'de hani katılıyorum sana, yani iyi bir oyun oynamadı ama hani turnuvayı kazananlar da genelde bu şekilde bir başlangıç yaparlar ya, yani İngilizler de Fransızlar da sanki böyle bir başlangıç yaptılar gibi geliyor bana. İki büyük favori.
Olabilir. Yani biz e, turnuvada yenilgiyle başlayıp kazanan takımları da gördük. İspanya, Fransa, e, son turnuvada işte Dünya Kupası Arjantin örneğinde olduğu gibi. Ama ben yani en başından beri maçlar oynanmadan Almanya'yı hem kadro olarak hem de teknik adam farkıyla taraftar desteği önde görüyordum. Ben Almanya'nın hala favori olduğunu düşünüyorum şu ana kadar.
Bir de son kısa çok son olarak çok kısa şunu soracağım Onur. Dortmund'a gittik. O günün üstünde böyle kalın bir şey vardı. Düsseldorf'a gidiyoruz. Senin üzerinde yine kalın bir şey var. Galiba şehir de çok fark etmiyor. Biraz soğuk Almanya.
Bugün çok güzeldi hava. Şu an hafif biraz serinledi. Ee, mesela ben gündüz A Haber'e yaptığım yayında ceket vardı üzerimde, çok terlemiştim. Yani bugün şu ana kadar harika bir hava var. Dün çok ıslandık ama değdi ıslandığımıza. Yarın yine yağmur bekleniyor burada. Yani yirmi yirmi bir yirmi iki derece civarında aslında çok güzel bir hava futbol oynamak için. Sadece yağmur biraz sıkıntı yaratıyor ama şu anda bugün belki de Almanya'da geldiğimiz günden beri en güzel havayı yaşıyoruz.
Peki Onur Özkan, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle diyelim.
Selamlar.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Euro iki bin yirmi dörtte yayınının sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.